Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar ee, bugün yeni, yani daha doğrusu yarın gelecek olan güncellemelere ön bir bakış yapacağız ama bunlardan önce arkadaşlar çok sık bir şekilde <laughs> bana yazdığınız durum hakkında bir konuşmam lazım. Arkadaşlar önceden işte bu kategori üç karakter seçen arkadaşlara, işte bu biyometrik giden arkadaşlara falan ee, bilgi veren bir video çekmiştim daha öncesinde. Ee, ama bazı arkadaşlar hala gelmemiş. O nedenle burada tekrar bahsetmem lazım. Arkadaşlar endişelenmeniz yersiz biraz. Neden? Çünkü dediğim gibi bu oyun e, oyuncularını genelde mağdur etmiyor. Şimdi arkadaşlar e, burada da e, gelişmeleri görebiliriz. İşte şeyden, işte bu kategori üç problemi hakkında bir not yayınlamışlar. Şimdi e, kısa kısa girişler olmuş. yirmi dokuzunda iki, iki yazı paylaşmışlar. otuzunda iki yazı daha, şurada otuzunda evet iki yazı daha, dört yazı paylaşmışlar toplamda. Ee, ben videodan önce baktım arkadaşlar. Yani kısacası şöyle diyor. Diyor ki e, arkadaşlar bu kategori üç seçip de envanterine sadece biyometrik gelen oyun, oyuncular için bir çalışma içindelermiş şu anda. E, hatta şey yapmaya başlamışlar arkadaşlar. Hesaplara gelen kutusuna bu kategori üç seçiciyi göndermeye başlamışlar. İşte bu en altta da şey diyor. Diyor ki işte biz e, bunun için olabildiğince hızlı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz falan diyor. Yani arkadaşlar hepinize gönderilecekmiş. E, gelen kutusunu kontrol edin arada. E, büyük bir ihtimalle bir iki güne belki e, bütün oyunculara göndermiş olurlar. Bunun bilgisini vereyim öncelikle. Yani e, bu konuda problem yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Panik yapmaya gerek yok. Merak etmeyin, gelir e, şey kategori seçiciniz. Şimdi dönelim, gelelim asıl mevzumuza. Bir videoyu durdurayım. Şimdi arkadaşlar e, bu kategori üç problemini artık geçtiğimize göre asıl konumuza dönebiliriz. Dediğim gibi o konuda panik yapmanıza gerek yok. E, yakında gönderirler. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere yarın Hela güncellemesi, Asgard İnvasion güncellemesi geliyor. E, bu konu hakkında biraz bilgi vereceğim. E, bu işte güncelleme detaylarını falan paylaşmışlar. O konuda bir bakalım ne varmış ne yokmuş. Bunlara bir açıklık getirelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere üç yeni kostüm geliyor. Hela, Sif ve Heimdall kostümleri geliyor. Ee, bu kostümler yüzde kırk indirimli olacakmış. Gördüğünüz gibi bin elli kristal oluyor. İlk olarak Hela var. Hela'ya bir hızlı hızlı bakacağım arkadaşlar. Çok üzerinde durmayacağım. Ee, yarın güncelleme geldiği zaman gene detaylı bir video çekerim. Şimdi arkadaşlar bin elli kristal olacak. Gene türü evrensel ee, ve süper kötü olacakmış gene. Bunun dışında iniyorum. Arkadaşlar kostüm etkisinde Evet, kostüm etkisi çok güzel. Tüm takım arkadaşlarına süper kötü tarafına verilen hasarda yüzde elli artış ve süper kötü tarafından, tarafından alınan hasarda da yüzde otuzluk bir azalma veriyor. Gayet güzel. Bu bizim P V P'de işimize yarayacak arkadaşlar. P V E'de değil. Çünkü bildiğiniz üzere P V E'deki düşmanlar hep süper kötü. Ama burada süper kahraman demiş. Yani bu bizim P V P'de işimize yarayacak. P V P'de destek olarak işimizi görecek bu karakter. İlki bu. İkincisi liderliği çok güzel olmuş. Tüm takım arkadaşlarına yüzde altmışlık bir enerji saldırısı artışı veriyor. Harika bir lider olmuş. Ee, sırf liderliği için bile kasılabilir. Daha sonra pasifinde arkadaşlar kendisine belli özellikler sağlıyor. İşte bunlar ee, şey increases all resistance şey diyor. Bütün dirençlerde yüzde ellilik, e, bütün işte, e, aynen bütün dirençlerde yüzde ellilik bir artış. Zincir darbe hasarında yüzde yirmilik bir artış. Gene daha sonrasında e, yansıyan etkilerden alınan hasarda yüzde ellilik bir azalma ve arkadaşlar tüm etkileri yansıtma özelliği gelmiş ki müthiş bir özellik. P V P'de gayet etkili olacak yani. E, ve P V E'de de etkili olacak tabii ki. Bunun dışında kategori iki pasifinde de süper zırh, e, bütün defanslarda artış, garanti kaçınma oranı artışı ve alınan hasarda yüzde yirmi beşlik bir azalma da sağlıyormuş ki gayet iyi. E, bunun dışında birinci skill'e baktığımız zaman kanama hasarı var. ikide ne var? ikide düşmana... Oo evet, güzel özellikler varmış. ikide arkadaşlar düşmanın atağını azaltma, defansını azaltma, dirençlerini azaltma gibi özellikler var ki bu çok çok güzel. Neden? Ee, arkadaşlar defans azaltma ve direnç azaltma bizim gönderim görevinde bayağı bir işimize yarayabilir. Bu açıdan çok güzel olmuş. Katı, şey, kategori üç diyorum. Üçüncü skilline gelecek olursak gene bir kanama hasarı var. Ee, tüm hasara karşı bağışıklık var. Hasar artışı var. Güzel. Üçüncü skill de güzel. Biraz daha buff artışlı bir skill olmuş. Dördüncü skillinde susturma var. Felç etme var. Gayet güzel. Ee, defans azaltma var. Gene çok güzel. E, can yenilemesi var. Oha. Ee, şey skill hasar, yani beceri hasarında ve bonus hasarda artış var. Gayet iyi. Beşinci skillinde ee, Incapacitation şey var. Düşmandan aktif aktif buff'ları kaldırma özelliği var. Sonra gene can yenilemesi var. Dokunulmazlık var. Var da var arkadaşlar. Müthiş olmuş ya. Yani yani gene oyunda denemek lazım. Hani buradan bakınca sırf özellik sayınca iyi olacak diye bir kaide yok. O ayrı mevzu ama gene de arkadaşlar yani bu, bu haliyle ben gayet beğendim. Bayağı iyi olmuş diyebilirim hele. Hem P V P'de hem P V E'de bayağı bir iş görecek gibi görünüyor. Devam edelim. Heimdall'a gelelim. bin elli kristal. E, süper kahraman. Arkadaşlar ben türü dövüşçü olur diye düşünmüştüm ama olmamış. Evrensel gene e, türü. Yani bakalım. bin elli kristale geliyormuş. Kostüm etkisinde kendisine sağlıyor özellikleri arkadaşlar. Zincir darbe hasarı artışı var. Ee, fiziksel saldırıda yüzde otuzluk bir artış var. Şey var bir de. Ee, bütün zayıflatmaları kaldırma özelliği var. Güzel. Yani biraz P V P'lik gibi olmuş sanki. Liderliğinde arkadaşlar bütün defanslarda yüzde kırk artış ve rakibin kaçınma oranını yüzde otuzluk bir e, yok sayması var. Güzel. Yani fena değil. Çok iyi de değil de. Pasifinde ne var? Kendisine sağlıyor pasifini. Ee, kaçınma oranı artışı var. Rakibin kaçınmasının yüzde kırkı kadarını yok sayma gibi bir özelliği var. Immunity to Blind Effect. İşte hmm, bu, ba, şey e, blind. Blind aslında kör demek de. Sanırım bağlama efektine karşı bağışıklık diyor. Herhalde öyle bir şey. Kategori iki pasifinde e, garanti kaçınma oranında artış. Bayağı bir kaçınması varmış ya. Güzel. Beceri hasarında ve bonus hasarında artış, alınan hasarda azalma yüzde kırk gibi güzel bir azalma var. Gayet iyi. Ee, bir ve ikinci skill'de çok önemli bir şey yok. İkinci skill'inde felç etme var. Üçüncü skill'inde susturma var. Bu A B X'te işimize yarayabilir ama A B X'lik bir karakter değil arkadaşlar bu karakter. Bu karakter daha çok P V P'lik olmuş sanki. Evet, mesela üçüncü skill'de altı vuruştan koruma özelliği var. Dördüncü skill'de evet, yani genel olarak baktığımız zaman işte şey var. Dördüncü skill'de hani tüm hasara karşı yüzde yüz şanslı tüm hasara karşı bağışıklık gibi özellikleri var. Gene beşinci skill Decreases all basic defense invincible. Evet arkadaşlar daha çok P V P'lik olmuş. Ama arkadaşlar Heimdall'da ben iyileşme göremedim. Can yenileme göremedim. Bu da P V P'de biraz sorun demek. Yani hiçbir skill'i can yenilemiyor. Bu karakter nasıl can yenileyecek o zaman?
Yani bilmiyorum. P V P'lik dedim de sanki çok iyi bir güncelleme almamış gibi ya. Hela müthiş olmuş da. Heimdall'ı çok beğenmedim. Sif karakterine geçelim. Arkadaşlar Sif karakteri dövüşçü. bin elli kristale geliyor kostümü. Şöyle bakalım. Ee, kostüm etkisinde bütün takım arkadaşlarına hız, bütün hızlar işte e, aynen. Bütün hızlar, all speeds diyor. Aynen. E, hızda yüzde on artış ve increase basic damage dealt to boss types by forty-five percent. Um, ve arkadaşlar patron türü işte patron türü e, karakterlere karşı baş düşman, daha doğrusu bunu baş düşman diye çevirebilirim. Patron diye bir şey yok oyunda. Baş düşman türü karakterlere yüzde kırk beşlik bir hasar artışı veriyor. Gayet güzel. Liderliğinde arkadaşlar e, dövüşçü tür karakterlere yüzde otuzluk bir Y P artışı ve yüzde otuz beşlik bir fiziksel saldırı artışı veriyor ki güzel. Bu gayet iyi bence. Pasifinde kendisine veriyormuş. Evet, çok güzel. Süper zırh, bariyer, kalkan, e, bütün hasara bağışıklık ve dokunulmazlık etkisiyle deliyor. Süper zırhı var. Çok güzel. E, ve bütün defanslarda yüzde otuzluk artış. Fena değil. Sanırım P V P'de de bunu biraz kullanabileceğiz. E, kategori iki pasifinde garanti kaçınma oranı artışı, garanti kritik oranı artışı, e, beceri hasarı ve bonus hasarında artış. Gayet güzel. Devam ediyorum. Birinci skill'de sersemletme var. Kanama hasarı var. ikide gene yakma var arkadaşlar. Ki güzel. Yani A B X'te işimize yarar. üçte dokunmazlık var. Gayet güzel. Ee, hasar artışları var bir takım. Devam ediyorum. Dördüncü skill'de evet, sersemletme var. Rakipten aktif, aktif özellikleri, buff'ları kaldırma özelliği var. Tüm hasara bağışıklık özelliği var. Güzel. Ve beşte de arkadaşlar felç etme var. Kanama var gene. Kanama hasarı var. Ee, can yenilemesi var. Bir yine beşinci skill'de yüzde yirmi beş kadar yeniliyor kullandığınız zaman. Decreases all basic defense. Ee, tüm e, defanslarda azalma var. Rakibi uyguluyor bunu. Ve bir takım hasar artışları var. Güzel gibi görünüyor. Yani fena değil gibi. Hela'nın kategori üç skill'ine bakalım. Kanama hasarı, felç etme var. Defans azaltması var. Ee, bir takım delme şeyleri var, efektleri var. Ee, onun dışında evet, e, Şey, em, dezavantajları kaldırma özelliği var. Zayıflatmaları daha doğrusu, dezavantaj değil de zayıflatmaları kaldırma özelliği var. E, dokunmazlık var. Kategorisi baya güzel ya. Hasar artışı var. Çok iyi arkadaşlar. Hela çok güzel olmuş. Bilmiyorum, oyunda görmek lazım ama. Şöyle kategori üç skillini görebiliriz bu arada. Gayet güzel. Bu arada kaç dakika oldu? Biraz hızlı ilerleyelim. Arkadaşlar yeni artefaktlar geliyormuş. Ee, Hela artefaktında ne var? Ee, recover, e, when the buff ends. Aynen arkadaşlar, can yenilemesi var. Evet. Evet arkadaşlar. Hela'nın e, artefaktı P V P'lik bir artefakt olmuş daha çok. Güzel. Heimdall'a bakalım. Ha. Arkadaşlar Heimdall'da hatırladığınız üzere az önce bahsettiğim üzere can yenileme yoktu. Can yenilemesini artefaktına getirmişler ama yani kim artefaktı nereden bulacak ya? Sanki bulunması çok kolay bir şeymiş gibi. Bu pek iyi olmadı. Devam edelim. Sif'e bakalım. Arkadaşlar Sif'inki de P V'lik olmuş. Ee, süper kötü tarafa verilen hasarı falan artırıyor. Geçiyorum. Bu ne? Arkadaşlar Tina karakterinden pek çok kişi şikayetçiydi kötü olmuş diye. Ona yeni e, bir şey gelmiş. Yeni bir şey gelmemiş de daha doğrusu. E, skill'lerini falan biraz geliştirmişler. Ne gelmiş? E, ekstra gelen özellikleri herhalde renkli yapmışlar. Increases basic damage. Aynen. E, hasar artışı gelmiş. Güzel. E, şuraya bakıyorum. Rakibin kaçınma oranı yok say gelmiş. Pasifine çok güzel. Evet arkadaşlar can yenileme de gelmiş. Can yenilemesi yoktu Tina karakterinin. Çok güzel oldu. Ee, dördüncü skin'e de can yenileme gelmiş. Güzel. Bu ne? Ha şurada da devam ediyor değil mi? Bakayım. Aynen şurada devam ediyor. Ee, hasarda arkadaşlar sıfır nokta altı e, altılık bir artış varken değil mi? Aynen. E, yüzde bir yapmışlar. Güzel olmuş. Hasarda artış olmuş. Kostüm etkisinde Kostüm etkisinde de yüzde beşlik bir zincir darbe hasarı artışı daha eklemişler. Ki bu da gayet güzel olmuş. Güzel. Tina karakteri biraz daha iyi oldu. Şurada da bir takım oyun hataları düzeltmesi var. Makkari'nin dördüncü skillindeki bir sorunu düzeltmişler. Sonra birkaç şey daha işte şimdi bunları uzun uzun hiç okumayacağım. Şöyle gözüme takılan var mı? Ee, hikaye modunun yedinci seviyesinin birinci bölümünde bir problem varmış. Onu düzeltmişler. Ee, artefaktlarda bir problem varmış. Onu düzeltmişler falan filan. Arkadaşlar bir diğer habere geçeyim. Sonra da videoyu bitirelim.
Arkadaşlar bir diğeri de event yayınlanmış. Event takvimi var. Arkadaşlar yeni kostümler yüzde kırk indirimli. Bilginiz olsun. Almaya niyetiniz varsa alabilirsiniz. Hela'yı çok beğendim. Diğer ikisinden şu anlık emin değilim. Sif biraz daha iyi görünüyor Heimdall'a göre ama Hela çok güzel olmuş bence. Yani dediğim gibi oyunda tekrar görmek lazım ama e, almak isteyen varsa Hela'yı değerlendirebilir. Çünkü sırf ben ne yaptım bu arada? Sırf liderliği için bile değerlendirilebilir arkadaşlar. Sonra bir takım kostümlere daha sanırım indirim geliyor. Ee, şu kostümlere Ronan, Baron Zemo, Black Bolt, America Chavez, Supergiant, Daredevil, Namor, Vision, Doctor Strange, Ghost Rider, Captain America, Sam Wilson, Domino, Scarlet Witch, War Machine ve Valkyrie. Yani ihtiyacınız varsa eğer bu kostüm... Gerçi az önce az önce diyorum, daha geçen, hatta dün müydü neydi? Ee, kostüm indirimi vardı. Yani umarım ihtiyacınız olan kostümleri o ara almışsınızdır. Çünkü şimdi yüzde kırk indirimli arkadaşlar. yüzde elli değil, bilginiz olsun. Yani bin elli kristal olacak bunların çoğu. Ee, gelelim devam edelim. Arkadaşlar yeni bir event geliyor. Token eventi. Burada da arkadaşlar e, günlük elliden işte toplamda kaç gün girmemiz gerekiyor? İşte yedi yüz token olacak. Yani elli ise günde on dört gün mü yapıyor? iki, iki hafta yapıyor sanırım. Aynen. on dört günde arkadaşlar yedi yüz token biriktirebiliyorsunuz. altı yüz elli tokene gene çok güzel ödüller var. Mega kategori iki bileti, C T P sandığı, kart sandığı, dört yıldız artefakt sandığı. dört yıldız artefakt biraz kötü olmuş. altı olsaydı arkadaşlar değerlendirilebilirdi aslında belki. Ya da seçici dört yıldız olsaydı o da değerlendirilebilirdi ama dört yıldız artefakt pek iyi değil. Ee, yani ben olsam almazdım. Sizi bilemem. En iyi seçenek yine kart buradan. İkinci olarak C T P diyebilirim. Ama basmanız gereken önemli bir karakter varsa Mega kategori iki bileti de hiç fena değil. O da alınabilir. Ee, bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, bu etkinliği de kaçırmayın. Değerlendirin. Çok güzel ödülleri var. Devam ediyorum. Karakter ne bu? Karakter e, güçlendirme bonus görevi. Hela için işte kategori üç yaparsanız bilmem bir şeyler. Saçma sapan tür geliştirme kiti falan. Ee, kostüm geliştirme kitleri veriyorlar. Kostümünü geliştirirseniz çok iyi bir şey yok. Ee, bütün hes- hesapları arkadaşlar antimadde ve non karanlık taşı göndereceklermiş. Sonra enerji harcama etkinliği var. üç bin beş yüzde iki yüz elli semavi öz. İşte kart sandığı falan. Kart dediğim de normal kart sandığı arkadaşlar. Yani fena değil. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Devam ediyorum.
Ee, şey baş düşman etkinliği geliyor arkadaşlar. Bu baş düşmanlara işte girip ödüller alabileceksiniz. Ee, her bir katılım yirmi enerjiymiş bu arada. Karakter geliştirme etkinliği hele ama arkadaşlar kristal ödülü yok. Normal geliştirme ödülü vereceklermiş. O da çok iyi değil. Yani arkadaşlar genel olarak güncelleme notları ve event notları bu şekildeydi. Kategori üç problemi de artık çözmüşüzdür eminim. Hesabınıza gelir arkadaşlar. O konuda acele etmeyin. Ee, çözmek için hala uğraşıyorlarmış. Hala hızlı bir şekilde e, halletmeye çalışıyorlarmış o problemi. O yüzden endişeniz olmasın. Hani e, bana ben işte biyometri harcadım bana gelmez mi? Ya da işte bazı kişilere gelmiş bana neden gelmemiş gibi <laughs> şeyleriniz olmasın, düşünceniz olmasın arkadaşlar. Merak etmeyin, gelir size de yakında. Onun da bilgisini vereyim dedim. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.